Şu çocuk Türk. Herkes Türk burada. Yarısından çoğu Türk. Senin ecdadını kurtaracak adam Türk. Ben dededen beri Menderesçiyim. A K P'ye benim babam da oy verdi. Ben de milliyetçiyim, bak bende bıyık var. Ama şerefim namusum üzerine yemin ederim ki oy vermeyeceğim. Vermem. Abi gel buraya ya. Sen bu adamı ezdirirsen, sen kendi geleceğini ezdirirsen ben sana oy vermem. Vermem. Benim oyumu hak edecek insan Türk gençliğinin geçmişini, Türk gençliğinin geleceğini kurtaracak. Kurtarmazsa ben ona oy vermem. Oy vermem. Senin Afrika'da ne işin var? Bu adamın Amerikalı bir gençten ne eksiği var? Ne eksiği var? İsviçreli bir çocuktan, Hans'tan ne eksiği var? Ama ben bunları söylediğim zaman iki kere iki kere davalık oldum. Neden? Birisi çıkmış diyor ki telefonunu çıkar, al buyur. Benim alo dememe yetiyor ama bu adam buna heves etmiş. Çünkü bu adam gençliğinin baharında bir şeyleri görmesi lazım. En iyisinden yaşaması lazım. Bu adam Türk. Çünkü bunun iki yüz elli sene önce dedesi bunun bedelini ödemiş. Kendi gençliğini unutamazsın. Muhammed El diyeceğine Ahmet diyeceksin. Deli diyeceksin. Diyeceksin ki adam akıllı Atatürk'ün izinde gençlik yetişsin.